iki bin on sekizden beri seçim gecesi ne olduğunu herkes merak ediyor.
Evet.
Siz televizyona çıktınız, anlattınız, tweet attınız, açıklamalar yaptınız ama yeterli bulmadı insanlar.
Şimdi seçime elli bir gün var. Sayın Kılıçdaroğlu beni evine çağırdı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında ilk tercihi Abdullah Gül'dü biliyorsunuz. Ortaya da çıktı bunlar. Sonra olmayınca seçime elli bir gün kala beni evine çağırdı. Bir anket yaptırdığını. Ankette bir adayın yüzde altı, diğer adayın yüzde sekiz, benim de yüzde seksen beş aldığımı söyledi. Adayımız sensin dedi. Peki dört Mayıs iki bin on sekiz günü adaylığım açıklandı ki nasıl başladığımızı biliyorsunuz. Gel bakalım Muharrem'le başladık. Hı hı. Cumhurbaşkanı adayı yapıyorsun. Türkiye'yi yönetecek adama gel bakalımla başlıyorsun. Gel bakalım Muharrem. Başlarken iki sıfır yenik başlıyorsun zaten. Gitsen bir türlü, gitmesen bir türlü. Gitmesen partiye zarar vereceksin, kendine zarar ver. Gitsen e sana gel bakalım diyor. Ne yapalım? Sineye çektik. Sonra kampanyaya başladık. Ben bunlarla uğraşmadım. Engellemeler, afişlerimi göndermediler. Parti yöneticileri Halk T V'yi uyardılar. Örneğin Muharrem İnce'yi çok fazla gösteriyorsun diye. Aday benim zaten. Yani kimi gösterecek? Genel başkanı niye göstersin ki? Onun bir sorumluluğu yok ki. Sorumluluk benim. Cumhurbaşkanı adayı benim. Ben bunların hiçbirine takılmadım. Milletvekillerini listeye koymadılar, afişlerimi asmadılar, gel bakalım Muharrem dediler. Benim moralimi bozmak için elinden ne geliyorsa yaptılar. Desteklemediler, para harcamadılar. Genel merkezde trilyonlarca lira para kaldı seçim sonrasında. Bütün arkadaşlarla birlikte bir karar verdik. Dedik ki dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı adayı olduğum gün parti rozetini çıkartayım. Hepimizin Cumhurbaşkanı, seksen milyonun Cumhurbaşkanı diyeyim. C H P rozetini çıkardık. C H P rozetini çıkarınca seçim akşamı C H P'ye niye gitmedin diye soranlara diyorum ki bak ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Yani biz bunu karar aldık. dört Mayıs'ta rozeti çıkardık. Seçim ikinci tura kalırsa diğer partilerden de oy isteyeceğiz diye rozeti çıkardık. Türk bayrağı taktık. seksen milyona hitap ediyoruz. O yüzden seçim gecesi C H P genel merkeze gitmedik. Bana dediler ki C H P yöneticileri yüz seksen sekiz bin sandıkta gözlemcimiz var mı dedim. Var dediler bana. Bana böyle söylediler. Her şey kontrol altında. Sistemimiz kuruldu mu dedim. Kuruldu dediler. Meğer bir numaralı faturayı kesen şirkete vermişler. El yazısıyla fatura kesen şirkete. Yani en acemi şirkete sandık güvenliğini, seçim sonuçlarını almayı vermişler. O da çöktü zaten. Bana sandıklarda gözlemci var dediklerinde on iki bin sandığa hiç gözlemci koymamışlar. Y S K'da sonuçları var bunların.
dört milyon oy ediyor.
dört milyon oy ediyor. Boşta. Yok yani. Yanımda kimler vardı? Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Yanımda şu anda C H P'nin grup başkan vekili Engin Altay vardı.
Bu seçim gecesi.
Evet seçim beraberdik. Gece saat iki buçuk, üçe kadar beraberdik. İsimleri açıklıyorum. Niye bana soruyorsunuz ya? Gidin C H P'nin grup başkan vekiline sorun. Engin Altay yanımdaydı. Koordinatör, parti adına koordinatör oydu. Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün yanımdaydı. Şu anda Bolu Belediye Başkanı olan Tanju Özcan yanımdaydı. Şu anda Büyükçekmece Belediye Başkanı olan Hasan Akgün yanımdaydı. Ben görev başında olanları söylüyorum. Avukatlar vardı, kardeşlerim vardı, akrabalarım vardı. Peş peşe bir otelin bir katını tutmuştuk hepsini. elli kişi oradaydık biz. Sonuç almaya çalışıyoruz. Sonuç alamıyoruz. Sonuç gelmiyor. C H P'nin sistemi dokuz buçukta çöktü zaten.
Bana bir sonuç veremiyorlar. Arıyorum, ne oluyor? İkinci tura kalıyor mu, kalmıyor mu? Bana cevap veremiyorlar çünkü sistemleri çökmüş. Engin Altay yanımda, Yaşar Tüzün yanımda, Tanju Özcan yanımda, Hasan Akgün yanımda. Buyurun, isimlerini de veriyorum. Buyurun sorun kardeşim. Sonuç veremedikleri için ben de çıkamadım insan içine. Nasıl çıkacağım? Ne diyeceğim? Sonuç veremediler. Ha, bu sonuç olmadan niye çıkmadın? Ortalığa dökülseydin, kan gövdeyi götürseydi diyenler var. Ya ben bu sorumluluğu nasıl alırım?
Sayın İmamoğlu da bazı sorunlar yaşadı. Hatta seçim tekrarlandı. Fakat bu süreçte Sayın İmamoğlu on beş dakikada bir çıkıp bilgilendirdi insanları.
Ekrem İmamoğlu'nun elinde sonuç vardı. otuz bin sandıktı çünkü bir ildi İstanbul. Benimki Türkiye'ydi. Ekrem İmamoğlu onun için çıkabildi. Hakkını savundu. Elinde belge vardı çünkü onun. Belge. Benim elimde de yüz seksen sekiz bin belge olsaydı bakacağım sonuca, ikinci tura kaldığını görseydim öne çıkardım. Meydana atılırdım. Gereğini yapardım. Yapamadım çünkü C H P oylarıma sahip çıkmadı.